Cem Uzan'a sorum şu. Zamanında sahip olduğunuz özel yayınlarınızdan karalama ve aşağılama politikası yapıyordunuz. Hatta bundan dolayı kendi kanalınızın sunucusuyla da kavga etmiştiniz. İktidar olduğunuzu varsayacak olursak medya özgürlüğü konusunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nden daha çok baskıcı bir politika izleyeceğinizden endişelenmeli miyiz?
Kime baskı olmuştu pardon?
Uğur Dündar ve bir kadın sunucuydu, onun şu an adını çok hatırlamıyorum. Ama arşivlerde var, bulabilirsiniz yani.
Anladım. Bizim de hep sürekli kulağımıza gelen Cem Bey, siz Uğur Dündar'ı daha programını sunarken aramışsınız ve demişsiniz ki şunu söyle. O da söylememiş ve siz de o anda yayını bitirip Uğur Dündar'ı kanaldan kovmuşsunuz. Bir mikrofon alabilir miyim buraya? Hemen Uğur Dündar'a bağlanalım. Biz... <laughs>
Efendim?
Uğur abicim, sesimi duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Siz duyuyor musunuz Uğur abimi? Bütün salonun selamı var Uğur abiciğim.
Benden de selamlar, sevgiler, saygılar.
Teşekkürler. Uğur abicim, programımızın konuğu Cem Uzan bugün. Cem Uzan'a şöyle bir soru geldi. Kendisinden cevabı almadan sizi aramak istedik. Bir arkadaşımız dedi ki siz kanal patronuyken Uğur Dündar'ı arayıp şunları şunları söyle dediniz.
Evet.
O da söylemediği için programını iptal edip Uğur Dündar'la yollarınızı ayırdınız. Böyle bir baskı gördünüz mü Cem Bey'den?
Yok, böyle bir baskı görmedim. Ben Cem Bey'le zaten anlaşırken editoryal bağımsızlığımın vazgeçilmez olduğunu söyledim. Kabul etti ve çok güzel bir para verdi bana. Biz ekibimizle birlikte gayet başarılı bir yayıncılık yaptık. 8 ay sürdü bu. O sırada 2001 krizi ağır bir şekilde patlak vermişti. Cem Bey kadro tasarrufuna gitmemiz gerektiğini söyledi. Ben de arkadaşlarım bana güvenerek geldiklerini belirttim ve hiç kimseyi çıkaramayacağımı söyledim. Bunun üzerine ücretlerinden bir miktar kesintiye gidildi. Ama ben o arkadaşların paralarını, kesilen bölümlerini kendi cebimden ödedim. Cem Bey editoryal bağımsızlığıma en ufak bir şekilde müdahale etmedi. Ancak kendisine çok ağır baskılar gelmeye başladı rahmetli Mesut Yılmaz ve kardeşinden. Bunun üzerine ben kendisine anlayış göstereceğimi, ayrılacağımı ifade ettim. O da anlayışla karşıladı ve yine belirttiğim gibi altını çizerek bir kez daha ifade edeyim. En ufak bir yayıncılık, editoryal müdahale olmadan ben aldığım paranın önemli bir kısmını iade ederek Cem Bey'le vedalaştım. Hakan Bey'le vedalaştım. Zaten Cem Bey de daha sonra yaptığı açıklamalarda bizim grubumuzda çalışıp da sözleşmesi sona ermeden ayrılanlar arasında bir tek Uğur Dündar belirli miktarda parayı iade etmiştir diyerek böyle bir olgunluk gösterdi. Kendisine de o dürüst yaklaşımı nedeniyle çok teşekkür ediyorum. İşin özeti budur.
Ayrılırken de arkamdan bazı arkadaşlarım istifa ettiler. Onlara da yine kendi cebimden aşağı yukarı 200 bin dolar kadar bir parayı paylaştırdım. Çünkü biliyordum ki dışarıda ekonomik kriz var ve o arkadaşlar işsiz kalacaklar. O nedenle onlara destek oldum ve şu anda açıklamakta da bir beis görmüyorum. 1 milyon doları da iade ederek Cem Bey'le dostane bir şekilde el sıkışıp ayrıldım.
Vallahi tebrikler. Teşekkürler.
Cem Bey'e de selamlar, saygılar.
Ben de kendisine bu samimi düşünceleri için teşekkür ediyorum. Benim de selamlarımı iletiyorum kendisine.
Çok teşekkür ederim Uğur abicim. Rahatsızlık verdik.
Rica ederim, rica ederim. Hoşça kal, başarılar.
Teşekkür ediyorum.
Ve salondaki dostlara, seyredenlere, herkese selam ve sevgiler.
Saygılar. Teşekkürler. Teşekkürler. 1 milyon doları ben hayatta vermezdim. Öyle söyleyeyim.
Öyle bir param olsa kimseye mecburiyetimden karşında böyle bir para vermezdim. Helal olsun Uğur Bey'e o zaman.
Evet tabii. Birinci ağızdan Uğur Dündar'dan duymak seni tatmin etti mi?
Evet, zaten benim sorum değildi. Bu internette çok yaygın. Benim yaşımdaki insanların da çok merak ettiği bir soruydu.
En azından internette yine buna cevap bulunması sanırım birçok insanın kafasındaki o magazinsel şeyde.
Ya internette çok fazla bununla ilgili net bilgiler yok. O yüzden doğru bir şekilde öğrenmiş olduk bunu yani. Gayet iyi oldu.
Sağ ol.